Kendimi şanslı hissediyorum. Bu ibare birçok kişinin aşina olduğu bir ibaredir. Sıkça kullanılan bir arama sayfasında insanların karşısına çıkar. İki seçenek vardır. Bir tanesi aranan kelimeyi yazıp direkt olarak Enter'a ya da giriş tuşuna basmak. Diğeri ise kendimi şanslı hissediyorum butonuna tıklamak. Kendimi şanslı hissediyorum neden var? Mesela bir insan kendisini çok iyi hissettiği bir günde o arama sayfasına bakıyor ve kendisini iyi hissediyorsa bu mutluluğunu o arama sayfasıyla paylaşmak için oraya mı tıklıyor? İsteyen böyle de yapabilir tabii, ancak kendimi şanslı hissediyorum butonunun bir işlevi var. O da nedir? Şans kelimesinden söz etmek istiyorum. Şans insanın öngörmeden veya planlamadan veya çok fazla enerji sarf etmeden karşısına çıkan işlevsel ve mutlu eden bir konuyu temsil eder. Dolayısıyla buradaki şans da şöyledir. Siz aramak istediğiniz konuyu arama kısmına yazdığınız zaman arkasından da kendimi şanslı hissediyorum'a tıkladığınız zaman direkt olarak o aradığınız konunun sitesine yönlendirilirsiniz. Kendimi şanslı hissediyorumun tarihçesine baktığınızda kolaylıkla görebilirsiniz ki şöyle söylenir. Önceden bu uygulama varmış, sonra kullanıcıların yaklaşık %1'i kadarı bu tuşu kullandığı için bir miktar zarar meydana gelmiş. Nasıl bir zarar? Biliyorsunuz, böyle firmalar reklam gelirleriyle de kazanç sağladıkları için orada o %1'lik kısmın oraya tıklamasıyla reklam gelirlerinde bir azalma meydana gelmiş. O nedenle galiba bir dönem kaldırılmış bu buton, ancak şu anda tekrardan var. Başka işlevler de var orada, ancak kendimi şanslı hissediyorumun böyle bir yarar sağladığını söyleyebiliriz. Şans mefhumu kişinin emek, enerji ve zaman harcamadan çok fazla diyebiliriz. Elde ettiği veya karşılaştığı konuları içermektedir. Şans deyince kolaylık akla gelir. Şans kelimesinin etimolojisine baktığımızda Fransızcadan geldiği söylenmektedir ve rastlantıyla karşılaşılan mutluluk gibi bir manası olabilmektedir. Rastlantı Onun haricinde pay, düşmek ya da talih gibi manaları vardır. Talih ve kısmet sözcüklerinin etimolojisine baktığımızda o kelimelerde Arapçadan gelmektedir. Baht kelimesi ise Farsçadan gelmektedir. Genellikle insanların hak ettiği bir konunun insanların karşısına çıkmasını temsil eder bu kelimeler. Ve şans demişken, şansın kolaylaştırıcı etkisi demişken şundan söz etmek istiyorum bu yayında. Bazen insanların enerjisi azalır. Başka başka nedenleri olabilir bunun, ancak bazen lodos olduğu zaman da insanların enerjisinin azaldığı söylenmektedir. O dönemde bir yöntem var ki kullanılırsa işe yarıyor diye düşünüyorum. Benim gözlemlediğim kadarıyla işe yaradı insanlarda. Enerji azaldığı zaman mutsuzluk da ortaya çıkabiliyor. Biliyorsunuz lodos olduğu zaman da enerji azalması, baş dönmesi, baş ağrısı, mutsuzluk gibi yan etkiler de ortaya çıkabiliyor. Birçok yerde okumuştur birçok kişi ve o enerjisel azalmanın meydana getirdiği mutsuzluğu azaltmak için bir yöntem söyleyeceğim. Şans benimle diyeceksiniz. Lodos'ta şans benimle dediğiniz zaman içinizin açıldığını fark edebilirsiniz. Daha iyi hissettiğinizi görebilirsiniz. Bir denemenizi öneriyorum. Bazen kelimeler doğru yerde ve doğru zamanda kullanıldığında işe yarayabiliyor. Bu da böyle bir şey diye düşünüyorum. Şans benimle demek Poyraz'da değil de Lodos'ta sanki işe yarıyor. Bunu söylemek istedim. Sağlıkla ve mutlulukla harika günler.